Zamanda insanların en büyük özelliği olacağını, mesela insanlara baktığın zaman bazıları İslam'a aykırı şeyler yapıyor, bid'atlar işliyor. Sen bunun bid'at olduğunu söylediğinde olur mu? Benim hocam yanlış yapmaz, benim şeyhim yanlış yapmaz, benim peşinden gittiğim yanlış yapmaz, benim cemaatim yanlış yapmaz, şunlar yanlış yapmaz, bunlar yanlış yapmaz, filan hocanın, filan liderin, filan rehberin öğrencileri, arkadaşları hata etmez diyerek Allah'ın hükmünü bir kenara bırakıp hevamıza, kör taklidimize göre hareket ediyoruz. Bunu da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam haber veriyor. Ümmetimin önceden geçenlerin yolunu karış karış, arşın arşın takip etmedikçe kıyamet kopmaz. Yani biz Hristiyan ve Yahudileri taklit edecek duruma geleceğimizi haber veriyor. İşte diyorlar ki ashab-ı kiram, ya Resulallah, yollarından gidilenler Acem ve Rumlar mı? Yani Kisra, İran ve Rumlar kastettiği Hristiyanlar mı diye sorduğu zaman işte Peygamber Aleyhisselatü Vesselam onlardan başka kimse ola, kim olabilir ki? Yılbaşı kutlama biz gavurlardan aldık, kutluyoruz. Anlıyor musun? Kutlama taktiği olarak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam doğumunu da biz Hazreti İsa Aleyhisselam'dan, Hristiyanlardan ilham aldık. Onu da zamanında kutlamıyoruz. Aynı keza baktığınız zaman doğum günü kutlamak çocukların gene gavur adeti bize geçmiş, onu yapıyoruz ve buna benzeyen binlerce bid'at ve hurafe her geçen gün bu ümmette daha çok kök alıyor. Tabi bir de bizim Müslümanlar çok zekiler abi. Bid'atı da dine uyarlamayı biliyor. Mesela çocuğun doğum gününü kutluyor. Dinde yeri yok ama onu onu pastayla yapıyor ama yanında Kur'an okuyor, mevlid veriyor, halal, haramı helal ediyor yani. Tekniğini biliyor veya işte yani İslami olmayan, bid'at olan ve gerçekten seyyi olan, çirkin olan, İslam'ın fıtratını değiştirecek her pisliği sokuyorlar ama onu da İslam kılıfını uydurmayı çok iyi biliyorlar. İşte bunlar kıyametin alametleri olarak tarif ediyor. Hatta Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Buhari ve Müslim'in iki bin sekiz yüz doksan dörtte verdiği Fırat'ın altından. Fırat nerededir? Fırat iki ülkenin, üç ülkenin toprakları içerisindedir. Türkiye, Suriye ve Irak. Fırat'ın altından.